Evet, herkese selamlar. Bugün 15 Mayıs 2025 günlerden Perşembe. Evet, Mayıs ayında ortaladık. Birazcık yoğun bir çalışma yapmam gerekti dün itibariyle. Ne yaptım? Aslında kimler öğretmen olarak atanabilir hem kontenjan hem de puanlar bazında grafiklerle bir anlamda göstereyim. Daha rahat videolarda anlaşılır olsun. Aynı zamanda bunları sunarken de hangi alana hangi lisans programları kaynaklık eder, bunu bir anlamda ortaya koymaya çalıştım. Ve küçük küçük videolar şeklinde bunu sizlerle paylaşacağım. Çok fazla soru soruluyor. Aynı soru defalarca soruluyor. Belki de bunlara açıklık getirsin diye bu noktada böyle bir çalışma daha yararlı olur diye düşündüm. Bir taraftan da bir sanal sınıf uygulamasından bahsetmiştim. Onun da altyapısını neredeyse %80'ini tamamladım. O da yakında birkaç gün içerisinde sanırım yarın ya da cumartesi en geç size bir video ile bunun nasıl olacağını duyurmuş olurum. Şimdi şöyle bir bakalım. Şuradan ben. Şimdi 2022 ve 2025 yılları arasında acaba kontenjanlar nasıl oluştu çeşitli branşlarda ve bu branşların atama puanları nasıldı? Buna bakacağız. Bizim burada görmeye çalıştığımız şey bu olacak. İlk olarak adalet öğretmenliği. Adaletle ilgili bakın şurada gördüğünüz 2022 yılında 11 atama olmuş, 86 puanla kapatmış. 2023'te baktığınızda kaç atama olmuş? 45 atama olmuş ve 84 puanla kapatmış. Ancak şöyle birazcık küçülteyim şeyi. Ben çok küçülttüm, pardon. Evet, şunu fit white diyeyim. Şöyle yaparsam herhalde daha iyi olacak. Kendimi de birazcık bu bağlamda küçültmüş olayım. Şuraya çekeyim kendimi, daha rahat olacak. Şimdi yıllara göre atama sayılarını da altta görüyorsunuz şurada. Bakın 2022'de 19.000, yani 20.000 diyelim buna. 2023'te 44.000, çok iyi bir atama. 2024'te 20.000.
Şu an 15.000, yani 2025'te yapılacak atamalar 15.000. 2026'da yani MEB AGS'ye girecek olanların bir anlamda sonuçlarının atamalara yansıyacağı yıl 10.000 atama olacak. Şimdi Adalet Öğretmenliğinden baktığınızda 2024'te 3 kişi alınmış, 84, 89'da kapatmış. Ancak bu sene 2024 KPSS alımıyla bir kişi alınacak. Onun da kaç puanla atanacağı henüz belli değil. Çünkü mülakat süreçleri, başvuruları başladı ama sonuçlanmadı. Taban puanlar dolayısıyla 2025 için oluşmadı. Adalet bölümüne kimler başvurabiliyordu? Hukuk fakültesi mezunları, siyaset bilimi ve kamu yönetimi. Bakın işletme ve iktisat değil, siyaset bilimi ve kamu yönetimi ya da sadece kamu yönetimi bölümlerinden mezun olanlar başvurabiliyor. Dolayısıyla bu alanlardan mezunsanız adalet alanı için sadece AGS'ye girme şansınız bu anlamda var. Evet, şimdi bakalım bu noktada diğer branşa. Diğer branşımız da sıradaki alfabetik sıraya göreydi. Aile ve Tüketici Hizmetleri alanı. Burada da 2022 yılında bir atama yapılmış, 77 ile kapatmış. 2023 yılında 3 atama yapılmış, 75 ile kapatılmış. Son taban puan bu olmuş. 2024'te hiç atama yapılmamış. Dolayısıyla herhangi bir taban puan yok. Bu sene de bir tane atama yapılacağı söylenmiş. O da kaçla kapatır? Bu seneki mülakatlar sonucunda belli olacak. Peki aile ve tüketici hizmetleri alanına kimler başvurabiliyordu? Bakın şurada kaynaklık eden dersler var. Hangi dersler bunlar? Hangi alanlar bunlar baktığınızda şu alanlar bizim aile ve tüketici hizmetlerine başvurulabilecek alanlar, lisans mezunlarının başvurabilecekleri alanlar olarak gözümüze çarpıyor Tebliğler dergisinde. Dolayısıyla sınırlı bir alan aile ve tüketici hizmetleri alanı, onu da söylemiş olalım. Sonrasında bir ikinci, daha doğrusu üçüncü öğretmenlik alanına geçelim. Almanca öğretmenliği, yani dil. Biliyorsunuz Almanca öğretmenleri AGS'ye girecekler. Akabinde de bu bağlamda YDS'ye girecekler ve AGS P3 puan türü olarak onların atamalarına esas teşkil edecek bir puanları olacak. Buna göre de atanacaklar. Peki nasıl olmuş yıllara bağlı olarak atama dağılımları? 2022'de 175 atamaları olmuş, 75 puanla kapatmış. 2023'te yine 250 atama olmuş, 75 puanla kapatmış. 2024'te 288 atama olmuş, 75.60'da kapatmış.
Bu sene 23 atama olacak. Yaklaşık 3 katı kadar aday, yani 69 kişi, ilk 69 kişi mülakata çağrıldı. Ama mülakat sonuçları henüz belli olmadığı için onlar henüz puanları kaçta kapatacağı belli değil Almanca öğretmenliğin. Peki Almanca'ya kaynaklık eden bölümler neler? Bu bağlamda Almanca öğretmenliğine şu bölümler. Yani Alman Dili Edebiyatı mezunuysanız, mütercim tercümanlık Almanca mezunuysanız bu bağlamda Alman Dili Kültürü, Çeviri Bilim Almanca, Almanca mütercim tercümanlık bölümü mezunlarıysanız bu anlamda sizler Almanca için başvurabilirsiniz. Peki bir sonraki branşımıza geçelim. Alfabetik olarak bunları sıraladım. Arapça öğretmenliği. Arapça baktığınızda bu da hem AGS'ye hem de YDS'ye girmeyi gerektiren bir alan. Burada da AGS P3 puanıyla atanacaklar. Şeyle olanlar sadece <clears throat> AGS'ye girip atanacak olanlar AGS P1. AGS artı öğretmenlik alan bilgisi testi dediğimiz alan testine girecek olanlar AGS P2. Öğretmenlik yani AGS artı yabancı dil alanlarından birisi ise de AGS P3 puanıyla atanacaklar. Onları söylemiş olalım. Arapça öğretmenliğinde 2022'de baktığınızda 193 kişi almış, 65'te kapatmış. 2023'te 47.000 kişi, 44.000 kişi zaten toplamda alınmıştı, şöyle söyleyeyim onu. 440 atama olmuş, 67 ile kapatmış. 2024'te son atamada, son taban puanları belli olan atamada 74'te kapatmış, 262 kişi almış. Bu sene 2024 puanıyla mülakata çağrılan 153 kişi, 3 katı kadar çağrılıyor biliyorsunuz. Girecekler. Bakalım o 51 kişi atanacak içlerinden kaç puanla kapatılacak belli olur herhalde Eylül ayına doğru. Dolayısıyla Arapçada da böyle bir durum söz konusu. Hani çıtanın aşağı doğru indiğini atama sayısı olarak görüyoruz. Genel olarak tüm branşlarda toplam kontenjandaki azalmanın da yansıması olarak aynı oranda ya da daha farklı oranlarda kontenjanın daraldığını görüyorsunuz. Peki ilginç bir <laughs> öğretmenlik alanı. Ben hani bu alanın mezunlarının çok fazla sayıda olduğunu da zannetmiyorum. Yani nerelerde var onu da tam bilmiyorum ama şunu da söyleyeyim tabii, Arapçaya hangi bir önceki şeyle ilişkilendirirsek Arapça öğretmenliği, Arap Dili Edebiyatı bölümü mezunu, mütercim tercümanlık bölümü Arapça olarak bitirenler buraya başvurabiliyor Arapçaya. Şimdi ayakkabı ve saraciye teknolojisi dediğimiz alan. Burada tek bir bölüm var. Ayakkabı tasarımı ve üretimi diye bir alan.
Hangi üniversitede var onu bilmiyorum, araştırmadım bu noktada ama baktığınızda hani 2022-2023'te hiç böyle bir alandan öğretmen alımı yapılmamış ama 2024'te bir kişi <laughs> alınmış. O da 67.34 puanla alınmış. Bu sene atamalara da 3 kişi alınacak ama 9 kişi çağrılmıştır muhtemelen mülakata. Bakalım Eylül ayında kaç puanla kapatacak bu üçüncü kişi, kaç puan almış olacak acaba atamada? Yani ilginç bir alan bu bağlamda. Çok fazla <laughs> mezunu yok. Olanlar da demek ki çok fazla başvurmayı tercih etmemişler ki düşük puanla kapatmış. Evet. Şimdilik bu kadar diyeyim. Baş harfi A ile başlayanların, öğretmenliklerin sıralamasını bu şekilde yapmış olayım. Bir sonraki videoda da B harfi ve sonrasındakilere devam edelim. Hepsi çok uzun olacak diye böyle bölmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğitimin gücüne inanın diyeyim.